Merhaba sevgili dostlar. Şimdi Ne Yapıyorlar serisinin bugünkü ünlüsü, Tarkan Viking Kanı filminde dev cüssesiyle hafızalara kazınan Hüseyin Alp. Türk sinemasında kötü adam rolleriyle seyirci karşısına çıkan ve esasen profesyonel basketbolcu olan Hüseyin Alp, 12 Mayıs 1935 tarihinde Sivas'ın Kangal ilçesinde dünyaya gelmiştir. Hüseyin Alp, 26 yaşında yolda yürürken, eski Sivas Spor Başkanı Nusret Akça tarafından tesadüfen keşfedilmiş ve İstanbul'a götürülerek İstanbul Teknik Üniversitesi'nde basketbola başlamıştır. Hüseyin Alp, 2,15 metrelik boyu ile o dönemki en uzun Türk basketbolcuları arasında yer almıştır. TRT kanalına verdiği röportajda, Hüseyin Alp, basketbola nasıl başladığı ile ilgili şu sözleri kullanıyor. Efendim, 1962 yılında böyle caddede dolaşırken bir arkadaş geldi. Omzuma dokundu. Hemşerim sen basketbolcu musun dedi. Ben dedim hayır basketbolcu falan değilim. Basketbol nedir, yiyecek içecek bir şey midir dedim. Hemşerim seni ben basketbolcu yapacağım dedi. Resmimizi çektiler o anda ve iki tane yüksek mühendis beni Sivas'tan aldılar. Doğru İstanbul Teknik Üniversitesi spor salonuna getirdiler. İlk defa salonu ve topu orada gördüm. Salona girdiğimde hangar gibi bir salon, sivil kıyafetimle potaya doğru gittim. Yürüdüm, elimi kaldırdım. Pota ile elim arasında 10 santimetre mesafe kalıyordu. İlk resmi maçımı Kadıköy Spor'a karşı yaptım. İlk defa çıkıyorum öyle kalabalık önüne, dolayısıyla çok heyecanlandım. Hüseyin Alp, kendisini her açıdan destekleyen eşi hakkında ise sporculuk hayatımın içinde eşimin bana büyük bir katkısı olmuştur. Eşim, yiyeceğim de, içeceğim de, antrenmanlarım ve maçlarımdan sonra bana çok ilgi göstermiştir dedi. Pivot pozisyonunda oynayan Hüseyin Alp, 29 yaşındayken ilk kez 18 Eylül 1964 tarihinde milli formayı giymiş ve milli takımdaki son müsabakasına ise 29 Temmuz 1972 tarihinde çıkmıştır. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde forma giyerken, 1969-1973 yılları arası üst üste 4 kez lig şampiyonluğu yaşamış ve 1973-1974 sezonu sonunda basketbola başladığı İstanbul Teknik Üniversitesi'nde basketbolu bırakmıştır. Basketbol camiası dışında, Hüseyin Alp'in 2,15 metrelik dev cüssesi senarist ve yapımcıların da ilgisini çekmiş, özellikle kötü rollerde oynamak üzere 1965 ve 1977 yılları arasında kendisine birçok film teklifi gelmiştir. Hüseyin Alp'in oynadığı filmler arasında, özellikle Tarkan Viking Kanı filminde canlandırdığı Orso ve Babanın Evlatlar filminde canlandırdığı Baba karakterleri sinemaseverler tarafından oldukça beğenilmiştir. Basketbol ve sinemada büyük iz bırakan Hüseyin Alp, 1983 yılında yakalandığı kanser hastalığından ötürü henüz 47 yaşındayken aramızdan ayrılmıştır. Ünlü basketbolcu ve emektar aktör Hüseyin Alp'e Allah'tan rahmet diliyoruz. Sevgili dostlar, Hüseyin Alp'in hikayesini anlattığımız bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve en önemlisi mutlu kalmayı ve mutlu etmeyi unutmayın.